Merhaba arkadaşlar. Eis Yayınları 1. Geometri Kitabı Trigonometri 3. Föye başlıyoruz. Açı, başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşimine verilen isimdi. Eğer açılar saat yönünde yapıldıysa buna negatif yön, saatin ters yönünde yapıldıysa buna da pozitif yön ismini veriyorduk. Saatin ters yönü pozitif yön ve saatin arkadaşlar yönü kullanıldığında buna da negatif yön diyoruz. Şimdi eğer saatin ters yönünde başlıyorsak birinci şeklimize bakalım. Yani BOA şeklinde açımız oluştuysa biz BO kenarından başlıyoruz. O yüzden bu kenara başlangıç kenarı ismi veriliyor. Ve açımız OA kenarında bittiği için buraya da bitim kenarı ismi veriyoruz. İsimlendirirken de başlangıç noktasından yani B'den başlayarak bitim noktasında yani A'da bitiriyoruz. BOA diye isimlendiriyoruz. Yine sevgili arkadaşlar, eğer açımız bizim AO kenarından başlıyor, OB kenarında bitiyorsa, yani saatin yönünde dönüyorsa negatif yönlü bir açı. Başladığımız nokta A noktası olduğu için isimlendirirken de A'dan başlayıp bitimi B noktasında yaptığımız için AOB şeklinde bitirmemiz gerekiyor. Eğer saatin ters yönünde bir açı varsa pozitif açı örneğin 30 derece olsa direkt 30 derece diye yazıyoruz. Ama eğer negatif yönlü bir açıysa ölçüsü 30 derece ise bunu da eksi 30 derece diye gösteriyoruz. Başındaki eksi saat yönünde dönüldüğünü anlatmış oluyor. Birim çember, analitik düzlemde merkezi orijinde ve yarıçapı bir birim uzunluğunda olan çembere birim çember veya trigonometrik birim çember denir. Birim çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir 1 biçimindedir. Yani bu çemberin üzerinde bulunan her noktanın apsisinin karesi ile ordinatının karesi daima 1 yapmalıdır. Yine hatırlayacak olursak analitik düzlemde koordinat sistemi 4 tane bölgeye ayırıyordu düzlemi. Sağ üstte birinci bölge, hemen solundakine ikinci bölge, altındakine üçüncü bölge ve birinci bölgenin altına denk gelene de dördüncü bölge diyorduk. Şimdi eğer biz birim çemberde açılar anlatacaksak bizim başlangıç noktamız hep arkadaşlar orijinden sağa doğru olan şu ok olarak düşünülmeli. Eğer pozitif bir açı söylenirse bu noktadan başlayarak pozitif yönde arkadaşlar dönüş yapacağız. Eğer bize negatif bir yön söylenirse o zaman yine aynı noktadan başlayıp negatif bir açı yaparak arkadaşlar dördüncü bölgeye doğru dönmemiz gerekir. İlk örneğimize geldik. İlk örneğimizde verilen A noktasının analitik düzlemin ikinci bölgesinde ve birim çember üzerinde olduğu söyleniyor. Hemen şöyle bir hatırlayalım. Bir kere analitik düzlemin ikinci bölgesi neresiydi? Az önce söyledik, şu bölgeye. Peki bu bölgedeki noktaların özelliği neydi? Bu noktada bulunan noktaların apsisleri negatif geliyordu, ordinatları pozitif geliyordu. Yani noktalarımızın işaretleri eksiye artı şeklinde koordinatlara sahip.
Şimdi aynı zamanda birim çemberin üzerinde dediğine göre az önce ne demiştik? Birim çemberin üzerinde bulunan tüm noktaların birim çemberin denklemini sağlaması gerekir ki bu da x kare artı y kare eşittir 1'di. Noktamızın apsisi eksi kök 3 bölü 2'ymiş. Yani x yerine eksi kök 3 bölü 2'yi yazıp karesini alıyoruz. Artı ordinatımızın ne olduğunu bilmiyoruz. Y kare eşittir 1 dediğimizde. Eksi kök 3 bölü 2'nin karesi 3 bölü 4 oldu. Artı y kare eşittir 1. 3 bölü 4'ü karşı tarafa atalım. Y kare eşittir 1 eksi 3 bölü 4. Yine 1'den 3 bölü 4'ü çıkartırsak 1 bölü 4 kalmış olacak. Karesi 1 bölü 4 yapan iki tane sayımız var. Bu sayılardan biri y eşittir eksi 1 bölü 2. Diğeri de arkadaşlar y eşittir artı 1 bölü 2. Şimdi ikinci bölgedeki noktaların ordinatları pozitif olduğuna göre biz eksi 1 bölü 2'yi almıyoruz. Demek ki aradığımız noktanın ordinatı 1 bölü 2'ymiş. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği. Açı ölçü birimleri. Açıları ölçerken kullandığımız birimlerden iki tanesi derece ve radyandır. Eğer arkadaşlar bir çemberin üzerine eşit uzaklıkta 360 tane nokta koyar, bu noktalardan ardışık iki tanesinin arasındaki yayı gören merkez açıyı arkadaşlar isimlendirirsek 1 derece diye buna isim veriyoruz. Eğer bir çemberin örneğin bir birimlik yarıçapı kadar uzunluğundaki yayını gören bir merkez açıya da bir radyan ismini veriyoruz. Şimdi radyan çemberin üzerindeki yay uzunluğuyla bağlantılı olduğu için çemberin çevresini nasıl buluyorduk? 2 pi r diye buluyorduk. O yüzden radyan açılar hep pi'lerle gösterilir. Burada 360 derecelik açı bir tam açı olarak isimlendiriyor. Bir tam tur atmış oluyoruz 360 derece döndüğünde. Bunu da yarıçapı bir birim olan bir çemberin çevresiyle eşleştirecek olursak 2 pi r r1 olduğuna göre 2 pi radyana karşılık geliyor. O zaman biz derece ve radyan arasında dönüşüm yapacağımız zaman 2 pi'nin 360'a eşit olduğu veya şu ikileri sadeleştirerek pi'ye karşılık 180 derecelik açı geldiğini ya da 180 dereceye pi radyanlık açı geldiğini söyleyerek dönüşümleri yapabiliriz. Şimdi aşağıda radyan cinsinden verilen açıları derece olarak yazmamız istenmiş. Pi'ye karşılık ne geliyordu? 180 geliyordu derece olarak. O zaman biz buraya ne diyebiliriz? 180 derece bölü 2'den yani burası 90 dereceye karşılık geliyor. B şıkkında da pi yerine eğer 180'i yazacak olursak derece olarak 6'ya böldüğümüzde 18 bölü 6 3 yani 30 dereceye karşılık geliyormuş pi bölü 6 radyan. 3 pi bölü 4 dediğimizde pi yerine 180 derece yazacak olursak 3 tane 180 bölü 4. Eğer 180'i 4'e bölecek olursak 45, 3 ile de çarparsak bunun 135 dereceye karşılık geldiğini söyleyeceğiz. D şıkkımızda da eğer pi yerine yine 180 derece yazarsak 180 dereceyi 3'e böldüğümüzde 60, 60'ı da 5 ile çarptığımızda 300 derecelik bir açıyla karşılaştığımızı söyleyebiliriz.
Dereceyi radyana çevirmek istediğimizde şu orantıdan faydalanabiliriz. Derece yerine D yazalım, altına 180 dereceyi yerleştirelim. Eşittir. Radyan yerine R'yi yazalım, altına da pi'yi koyalım. Örneğin biz 100 derecelik bir açının kaç radyan olduğunu bulmak istiyorsak, derece gördüğümüz yere 100 koyduğumuzda 100 bölü 180 eşittir R bölü pi şeklinde bir orantımız oluyor. Bu orantıda içler dışlar çarpımı yapıp R'yi çekersek, pi'li olarak R'nin eşitini yazarsak o zaman 100 derecenin radyan olarak değerini görmüş olacağız. Önce şu sıfırları götürelim. Sonra da 10 ile 18'i eğer 2'ye bölersek şurada 5 var, burada da 9 var. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda buradan 9R 5 pi'ye eşit. Yani R gördüğümüz yere biz 5 çarpı pi bölü 9 yazabiliyoruz. Yani 100 derecelik açı 5 pi bölü 9 radyanmış diyebiliriz. Şimdi tabii geometride de kullanılan özel açıları düşünelim. Bunlar nelerdir? Öncelikle hani 30-60-90 üçgeninden dolayı 30 ve 60 derece, ikizkenar dik üçgenden dolayı 45 derece. Bir de birim çember üzerindeki dönüşleri anlatırken 0 derece başlangıcımız, 90 derece ikinci bölgeye geçmeden önceki son noktamız, sonra 180, 270 ve 360 derecelik açılar geliyor. Eğer 180'in pi radyana karşılık geldiğini düşünecek olursak bunları pratik olarak da hesaplayabiliriz. Yani şuradaki formülü kullanmadan da eğer özel açılar söz konusuysa sonucu hemen pratik olarak verelim. 180 derece yerine ne yazacağız biz? Pi radyan diyeceğiz. Şimdi 45 dereceye şöyle bakalım. 45 180'i kaça bölerek elde edilir? 4'e. O zaman madem ki ben 45 dereceye 180 bölü 4 yazabiliyorum. O zaman 180 yerine de pi yazsam burayı pi bölü 4 radyan olarak isimlendirebilirim. Yine 150 dereceyi şöyle isimlendirelim. Bakalım mesela 150 nedir? 5 tane 30 diye yazılabilir. İlk önce derece olarak bildik açılarla ifade edebiliyor muyum ona bakabiliyorum. Sonra 30 dereceyi nasıl yazarım diye bakıyorum. 30 180'in arkadaşlar kaçta kaçı? Pi bölü 180 bölü 6 yazarsam 30 dereceyi bulurum. O zaman ben 150 dereceyi de 5 pi bölü 6 diye isimlendiririm. Eğer ilk başta bu tuhaf geliyorsa dediğim gibi şuradaki derece bölü 180 eşit radyan bölü pi'yi kullanabilirsiniz. Ama bir süre sonra dediğim gibi özel açılara alıştıktan sonra daha pratik, daha hızlı bir şekilde sonuca gideceğiz. Örneğin 270 derece nedir? Şöyle bakacak olursak 270 3 tane 90 dereceye eşit. Peki biz 90 dereceyi nasıl yazıyorduk? 180'in yarısı diye yazıyorduk. O zaman bu açıyı da 3 tane 90 yani 3 pi bölü 2 şeklinde ifade ediliriz radyan biriminde.
Kullandığımız birim ile yaptığımız ölçümler eğer ölçtüğümüz büyüklük için yeterli değilse veya çok büyük kalıyorsa o zaman ölçü birimlerinin alt kat veya üst katlarını kullanırız. Örneğin bir odanın iki duvarı arasındaki mesafeyi metre ile ölçmek yeterli iken iki şehir arasındaki mesafeyi metre ile ölçmeyiz. Çünkü kullandığımız sayı çok büyük olur. Yine bir kartonun kalınlığını ölçmek istediğimizde de metreyi kullanmayız. Çünkü çok ondalık sayı kullanmam gerekir. Bunun yerine virgüllü sayılar kullanmamak için milimetreyi kullanırız. Açılarda da derecenin alt katları yine saatteki dönüş ile ilgili açı kavramı özdeşleştirildiği için dakika ve saniye birimleriyle isimlendirilmiş. Bizim bir derecelik açımız 60 dakikaya karşılık geliyor. Üstüne bir çentik atıyoruz. Bir dakika ise yine saatte olduğu gibi 60 saniyeye eşit oluyor. Saniyenin üzerine çift çentik atıyoruz. Yani 1 derece 60 dakikaya, 60 dakika bir de 60 ile çarparsak 3600 saniyeye eşit oluyor. Şimdi örneğin 4000 saniyelik bir açı. Ayıracak olursak içerisinde bunun 60'ın katlarına baktığımızda ne görürüz? İşte bir tane derece var, 6 tane dakika var, 40 tane saniye var. O yüzden 4000 gibi büyük bir sayı daha basit bir şekilde 1 derece 6 dakika 40 saniye diye ifade etmemiz mümkün. Şimdi dördüncü örneğimizde derece, dakika, saniye cinsinden verilen iki tane açının toplanması ve çıkartılması istenmiş. İlk önce toplamayı yapalım. Yaparken bu toplamayı aynı birimleri alt alta getirmeye özen gösteriyoruz. Yani 13 derece, 23 dakika, 42 saniye aralarına biraz boşluk bırakarak yazdık. Toplayacağımız açıyı da yine dereceyi derecenin altına denk getirerek 20 derece, 35 dakika ve 27 saniye olarak yazıyoruz. Şimdi bunları toplayalım. Bunları toplarken ilk önce düz toplamamızı kendi birimlerin içinde yapalım. Dereceleri toplayalım. 20 ile 13 toplarsak burası 33 derece oldu. Yine 23 ile 35'i toplayalım. 3, 5 daha 8, 3, 2 daha 5, yani burası 58 dakika oldu. 42 ile 27'yi toplayalım. 2, 7 daha 9, 4, 2 daha 6, 69 saniye oldu. Şimdi derecenin 360'a kadar yolu var. Ama eğer dakika ve saniye 60'ı geçtiyse elde kısmını ayırarak arkadaşlar işlemimize devam etmemiz lazım. Buradaki problem saniyenin 60'ı geçmiş olması. Temel mantık aslında şu. 69 saniyede kaç tane 60'ımız var bizim? Bir tane. Peki buradan 60'ı düşecek olursak ne kaldı? 9 saniye. Yani biz şu 69 saniye yerine sadece 9 saniye yazıyoruz. 69 saniyenin içerisinden ayırdığımız bu 1 ise bir dakikaya karşılık geliyor. Bu 1 dakikayı da arkadaşlar 58'in üzerine koyarak buraya 59 dakika diyoruz. Ve başka eldemiz olmadığı için burayı 33 derece olarak bitiriyoruz. Yani X, Y açılarının toplamı 33 derece 59 dakika 9 saniye olarak geldi. Şimdi Y'den X'i çıkartalım. Y'den X'i çıkartmak için 20 derece 35 dakika ve 27 saniye yazdık. Altına da yine birimleri aynı şekilde alt alta getirerek 13 derece 23 dakika ve 42 saniye olarak yazdık. Şimdi burada bu çıkartmayı yaparken ilk problemimiz şu. 27'den arkadaşlar 42 çıkartamayız. O zaman ne yapıyoruz? Yan taraftaki dakikadan bir tane dakika alıyoruz. İlk önce 35 dakikadan bir tane dakikayı aldık. Geriye kaldı 34 tane dakika. Yani şuraya artık 34 dakika yazıyorum. Peki bu aldığım bir dakika neye karşılık geliyor? 60 saniyeye karşılık geliyor. Bu 60 saniyeyi de 27'nin üzerine eklediğim zaman elimde 87 saniye oluyor. Artık 87 saniyeyi arkadaşlar kullanacağız şurada. Ve diğer kısımda 20 dereceydi. Bizim alttaki açımız aynen 13 derece 23 dakika 42 saniye olarak yerinde. Şimdi çıkartmayı yapabilirim. 87'den 42 çıkartabilirim. 7'den 2 çıktı 5 kaldı. 8'den 4 çıktı 4, yani 45 saniye. Şimdi 4'ten 3 çıktı 1 dakika. 3'ten 2 çıktı 1. Yine 20'den 13 çıkarsa da burası 7 geldi. Demek ki çıkartma işlemimin sonucu 7 derece 11 dakika 45 saniyeymiş. Bir açının ölçüsü derece olarak 360 dereceden, radyan olarak 2pi'den daha büyükse bunun manası tur ya da turlar atıldığıdır. Yani eğer benim 370 derecelik bir açım varsa bunun manası nedir? 360 dereceyi tamamladıktan sonra 10 derece daha yoluma devam ettim. Yani 370 derece dönmekle 10 derece dönmek aslında aynı yerde bulunmak demektir. Bu şekilde ölçüsü 360'tan daha büyük olan açıların 0-360 aralığındaki değerine esas ölçüsü denir. Benzer olarak radyanda da 0-2 pi arasındaki değerine radyan olarak esas ölçüsü denir. Bir açının esas ölçüsü en küçük 0 olabilir. Radyan olarak 2 pi'ye, derece olarak 360'a kadar devam eder. Şimdi bu şu anlama da geliyor. Eğer elimizde negatif yönlü bir açı varsa onun da esas ölçüsünün belirlenmesi lazım. Örneğin ben eksi 60 derecelik bir açı yapıyorsam birim çemberde saat yönünde eksi 60 derece döndüm. Bunun pozitif yönde kaç dereceye karşılık geldiğini bulmak yine esas ölçüsü anlamına geliyor. Yani ben eksi 60'ın üzerine 360 derece eklediğimde aslında 300 derece dönmekle eksi 60 derece dönmek yine aynı anlamda. Şimdi örneğimizi inceleyelim. 5. örneğimize bakalım hemen. Burada 1900 derecenin esas ölçüsünü soruyor derece olarak. Derece olarak 360'tan büyük bir açı verildiğinde bu açıyı 360'a bölüp kalanına bakarsak esas ölçüsünü bulmuş oluruz.
Burada 360'a bölerken sıfırları sadeleştirmeyelim. Çünkü eğer 360'ın sıfırıyla 1900'ün sıfırını sadeleştirirseniz siz 360'a bölümden değil 36'ya bölümden kalan bulmuş olursunuz. Ki bu da esas ölçüyü yanlış bulacağınız anlamına gelir. Şimdi kaç kez var diye baksak 5 kez desek 5 kere 0 0, 5 kere 6 30, 5 kere 3 15, 3 de eldesi 1800. Çıkarttığımız zaman şurada 100 dereceyi görüyoruz. Bunun manası 5 tur atılmış ve birim çemberde 100. dereceye ulaşıldığında 1900 dereceyle aynı noktadayız demektir. Yine eksi olarak verilmiş bir açı varsa ve bu açı 0 ile eksi 360 arasındaysa direkt üzerine bir 360 derece eklememiz yeterli. Baktığımızda buranın da esas ölçüsünün 200 derece olduğunu söyleyebiliriz. C şıkkımızda eksi 1400 derecenin esas ölçüsünü araştırıyoruz. Hemen ilk önce pozitifmiş gibi 1400'ü arkadaşlar 360'a bir bölelim. Pozitif olsaydı ne olurdu onu görelim. 1400'de 363 kez var. Burası 1080 yapar. Çıkarttığımızda 0, 2, 3, 320. Pozitif olsaydı 320 olacak. Ama bizim açımız negatif olduğuna göre o zaman eksi 320 derecenin dönüş yaptığı yerdeyiz birim çemberde. Ne yapacağız? Bunun üzerine bir 360 ilave edeceğiz. Bunun üzerine 360 eklediğimizde de görüyoruz ki bu açımızın esas ölçüsü 40 dereceymiş. D şıkkına geldik. 25 pi bölü 3. 25'i 3'e bölsek arkadaşlar 8 küsur yapıyor. Yani 2 pi'yi geçmiş esas ölçüsünün bulunması lazım. Radyan olarak değeri 2 pi'yi geçmiş kesirlilerde payı paydanın 2 katına bölüyoruz. 6'ya bölüyoruz. 3'ün 2 katı 6. Neden? Derecede 360'a bölüyorduk. Radyanda da 360'ın karşılığı 2 pi'ye böleceğiz. Kesirli bir ifadeyi 2 pi'ye bölmek, 2'ye bölmek paydasının 2 katına bölmek demek. O yüzden 4 kere 6 24 çıkarttık 1 geldi. Bu kalanı da alıyoruz arkadaşlar. Şu 25'i yerine yazıyoruz. 25'in yerine 1 koyduk. Kalan 2 olsaydı 2 pi bölü 3 olacaktı. Kalan 1 olduğuna göre o zaman 25 pi bölü 3'ün esas ölçüsü de pi bölü 3'müş. Geldik E şıkkımıza. E şıkkımızda da hemen şöyle bir açıklama yapayım. Bir birim çemberimiz olsun bakın şöyle. Eğer ben başlangıç noktam şurası 0 radyandayım. Pi kadar dönersem nereye gelirim? 180 derecenin olduğu yere geldim. Pi radyan. Pi radyandan bir pi daha dönüş yaparsam yarım çember kadar daha döndüm. Başladığım yere 360 dereceye geldim. Yani 2 pi oldu. 2 pi'ye bir radyan daha, bir tane daha pi radyan ekleyecek olursak burası 3 pi oldu. 3 pi'den pi daha devam ettim 4 pi. 4 pi'den 1 pi daha döndüm 5 pi. 5 pi'den bir pi daha döndüm 6 pi. Uzatmayalım. Dikkat edecek olursanız bütün çift pi'ler 2, 4, 6 bunların esas ölçüsü hep 0 radyanda kaldı. Yani ben 1400 pi'de dönsem çift olduğuna göre esas ölçüsü 0 olacak. Peki bütün tek pi'ler bakın pi, 3 pi, 5 pi, 7 pi bütün tek pi'ler de hep 180'de yani pi radyanda kaldı.
Eğer negatif olsaydı da değişen bir şey olmayacak. Örneğin eksi 8 pi dönsem eksi 8 çift sayı olduğu için esas ölçü 0. Ya da eksi 13 pi dönsem eksi 13 tek sayı olduğu için esas ölçüsü pi diyeceğim. Yani 19 tek olduğuna göre bunun esas ölçüsü pi radyandır diyeceğiz. Yani tam sayı olan pi'nin katsayılarında çiftse katsayı esas ölçü 0, tekse pi'dir diyebiliriz. F şıkkına geldik. Eksi 3 pi bölü 4 yani eksi 135 derece. Eksi 135 dereceyi sorsak ne yapardık? Üstüne 360 eklerdik. O zaman bunu da radyan olarak çözeceğimize göre üzerine 2 pi ekleyelim. Eksi 3 pi bölü 4'ün üzerine 2 pi eklersek 4 kere 2 8, 8'den 3 çıktı 5. 5 pi bölü 4 olacaktır. F şıkkımızda esas ölçümüz. Şimdi G şıkkına baktık. 15 bölü 4 hem 3 küsur olmuş 2 pi'yi geçmiş. Eksi 2 pi'den daha geride. Hem de arkadaşlar negatif olduğunu gördüğümüz için D şıkkında yaptığımız gibi önce ne yapalım? Payı paydanın bir iki katına bölelim. Yani eksisine bakmıyorum ilk önce 15 pi bölü 4'ü ayarlıyorum. 15'i 4 2 katı 8'e bölersem bir kez var 8 çıktı 7 kaldı. O zaman şuradaki pay kısmına 7'yi yazıyorum. Yani bizim ifademiz şu an eksi 7 pi bölü 4 oldu. Peki bunun da esas ölçüsünü bulmak için üstüne 2 pi eklemem lazım. F şıkkındaki gibi. Şimdi eksi 7 pi bölü 4'ün üzerine bir de 2 pi'yi ilave ettik. Ne oldu? 4 kere 2 8, 8'den 7 çıktı 1. Yani 1 pi bölü 4'ünü yazdık. Esas ölçümüz pi bölü 4 radyanmış. H şıkkı da G şıkkına benziyor. 13 bölü 3, 12 bölü 3 olsa 4 pi yapacaktı. Esas ölçüye ihtiyacımız var. Hem de başında eksi var. Ne yapmıştık? İlk önce sadece 13 pi bölü 3'ün esas ölçüsüne bakıyoruz. 13'ü paydanın 2 katı olan 6'ya bölüyoruz. 2 kere 6 12. Burada kaldı 1. Yani 13'ün yerine 1 yazdık. Şu an elimizde ne var? Burası eksi pi bölü 3. Peki bunun esas ölçüsünü bulmak için ne yapmam lazımdı? Üstüne 2 pi ilave edeceğim. Üzerine 2 pi ilave edersek burası da 3 kere 2 6 1 çıktı 5. Yani 5 pi bölü 3 radyan olacakmış. Şimdi de sinüs ve kosinüs trigonometrik fonksiyonlarını inceleyelim. Bir alfa açısı kadar birim çember üzerinde AP yönlü yayının P bitim noktasına geldiğimizde, yani A noktasından P noktasına ulaşmak için alfa açısı kadar döndüğümüzde ulaştığımız P noktasının koordinatlarını apsis x, ordinat y olarak yazalım.
Şimdi kartezyen koordinat sisteminde P noktasından x eksenine bir dik indiğimizde 0 ile 1 arasında bir sayıya denk geldiğini görüyoruz. Bu sayıya alfa açısının kosinüsü ismi vereceğiz. Yine bu P noktasının ordinatını y eksenine şöyle dik çekerek gösterdiğimizde yine ulaştığımız nokta 0 ile 1 arasında bir sayısal değere sahiptir. Bu değere de alfa açısının sinüsü diyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere bu P noktası yapılan alfa açısı kadar döndüğünde illaki birim çember üzerinde bir noktamız var. Bu noktanın apsisi eksi 1 ile artı 1 arasında değişeceğine göre o zaman kosinüs alfa eksi 1 ile artı 1 arasında bir değerdir. Kosinüs alfanın en büyük değeri 1 olurken en küçük değeri de eksi 1 olacaktır. Benzer olarak alfa açısı kadar arkadaşlar döndüğümüzde bu P noktasının ordinatı da yine eksi 1 ile artı 1 arasında kalacağı için bu noktanın ordinatı olan sinüs alfa da yine eksi 1 ile artı 1 arasında olacaktır. Ve en büyük en küçük değerleri yine arkadaşlar artı 1 ve eksi 1 olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının işaretlerini incelememiz gerekirse bu alfa açısı kadar yaptığımız dönüş eğer birinci bölgede bir noktaya karşılık geliyorsa kartezyen koordinat sisteminde birinci bölgedeki x'ler artı y'ler de artı oluyordu. O yüzden birinci bölgedeki noktaların koordinatları olarak kosinüs alfa sinüs alfayı yazarsak bunların her ikisi de pozitif olacak. X eksenine kosinüs ekseni, y eksenine de sinüs ekseni diyebiliriz. Eğer yapılan açı 90 derece ile 180 derece arasındaysa noktamız ikinci bölgede olacak. İkinci bölgedeki noktaların apsisleri negatif olduğu için kosinüsler eksi, ordinatlar pozitif olarak gelecektir. Eğer açımız 180 derece ile 270 derece arasındaysa noktamız üçüncü bölgeye karşılık gelecek. Üçüncü bölgedeki noktaların apsisleri de eksi, ordinatları da eksi olduğuna göre kosinüsler de eksi, sinüsler de eksidir. Eğer açımız 270 derece ile 360 derece arasında kalırsa apsislere baktığımız zaman pozitif, yani dördüncü bölgede kosinüs pozitif ve sinüslerimizin de negatif olduğunu göreceğiz. Şimdi 6. örneğimizde bizden 0, 90, 180, 270 ve 360 derecelik açıların kosinüs ve sinüslerini bulmamız isteniyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Eğer biz 0 derecedeysek ya da 0 radyandaysak başlangıç noktasındayız. Peki bu noktanın apsisinin kaç olduğunu görüyoruz? 1. Ordinatının kaç olduğunu görüyoruz? 0. Apsisler nelerdi? Kosinüslerdi. O zaman kosinüs 0'ın değeri olarak biz 1 diyebiliriz. Ve 0 derecenin sinüsüne bakacak olursak bunun da ordinat olduğunu görüyoruz. 0 diyebiliriz. Unutmayalım, noktaların koordinatları yazılırken x, y şeklinde ifade ediyoruz. Hani yerlerini şaşırıyorsak eğer, alfabede x, y'den önce geliyor. X önce, y sonra yazılıyor. X'lerin bir diğer ismi apsis. Y'lerin ismi ordinat. Yine alfabede A, O'dan önce geliyor, dikkat edin. Ve trigonometrik olarak x kosinüs alfaya denk geliyor. Y de sinüs alfaya denk geldiği için yine alfabede C, S'den önce geliyor. Apsisler kosinüsler, ordinatlar sinüsler oldu.
Eğer biz 90 derecelik bir dönüş yaparsak o zaman şöyle gösterelim. 0'a 1 noktasına geldik. Yani burada 0 bizim için 90 derece dönüş yaptığımızdaki ulaştığımız noktanın arkadaşlar apsisidir. Yani kosinüs 90 için 0 diyebiliriz. Ordinat da sinüstü. O zaman 90 derece döndüğümüz zaman 90 derecenin sinüsünün de ordinatta 1'e karşılık geldiğini görüyoruz. Eğer 180 derecelik bir dönüş yaparsak o zaman hangi noktaya ulaştık bakın? Eksi 1'e 0 noktası. Buradaki eksi 1 bizim için kosinüs 180 dereceye karşılık geliyor. 0 ordinatımızda sinüs 180 dereceye karşılık geliyor. O zaman ne yapıyoruz? Eksi 1 kosinüs 180'in eşitidir. Tablomuza yazdık. Sinüs 180'in ordinat 0'a karşılık geldiği için değerinin 0 olduğunu söyleyebiliriz. Eğer 270 derecelik bir dönüş yaparsak, 270 derece dönüş yaptığımız zaman ne yapıyoruz? Aşağıdaki noktamıza geldik bakın. Buradaki noktanın apsisi 0, ordinatı eksi 1. Yani 0 kosinüs 270'e eşit burada 70 dereceye. Ve ordinat da şöyle bakacak olursak sinüs 270 nereye denk geldi bakın? Eksi 1'e denk geldi. Yani 270 derecenin kosinüsü 0 iken sinüsü eksi 1 oldu. Eğer bir tam tur atar tekrar başladığımız noktaya geri gelirsek 0 derece ile 360 derece aynı noktayı gösteriyor olacak. 1'e 0 noktası. O zaman 360 derecenin kosinüsü 0 ile aynı 1 olacak. 360 derecenin sinüsüne de arkadaşlar 0 diyebileceğiz.